Doktor Anne'den herkese selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Ben bugün sizlere bahar alerjisi olarak bilinen durumdan bahsetmek istiyorum. Bahar alerjisi, saman alerjisi, polen alerjisi hepsi aslında aynı durumu tanımlamak için kullanılıyor. Biz bunlara tıpta mevsimsel alerjik rinit diyoruz. Nedir bu durum peki? Bu aslında bir hastalık değil. Bu normalde sizin var olan alerjinizin özellikle bahar aylarında polenlerin, küf mantarların daha da arttığı bahar aylarında alevlenmesi durumudur. İşte gözlerde yaşarma, akma, kaşıntı, burunda kaşıntı, ardarda hapşırık, burun akıntısı, boğazda gıdıklanma, yanma gibi bir takım şikayetlerle karakterize olan bir durum. Toplumda görülme sıklığı %15-30 arasında değişebilmekte. Yani yüksek bir oranda gözüküyor. Genelde 20-40 yaş arasındaki bireylerde görüyoruz ama bu yaş aralığında da görebiliriz. Genel kaide bu şekilde. Özellikle artık genetiği değiştirilmiş gıdalarla çok temas halinde olmamız, hava kirliliği, endüstriyel atıkların çok fazla miktarda olması, stresli bir yaşama sahip olmamız, bir takım viral enfeksiyonlar derken bu durumun görülme ihtimali oldukça artmış durumda. Genel bazı önlemlerimiz var bu durumdan korunmak için. İşte özellikle bahar aylarında polenlerin çok fazla olduğu dönemlerde mümkünse sabah saatlerinde dışarı çıkmak, işte güneş gözlüğü, şapka gibi bir takım koruyucu ekipmanlar kullanmak. Onun dışında mümkünse eğer spor yapıyorsak kapalı alanda, yani polenlere çok fazla muhatap olmayacağımız bir alanda spor yapmak, kapıları, pencereleri kapalı tutmak. Onun dışında burun temizliği çok önemli, ev temizliği çok önemli. Fakat ev temizliği yaparken deterjanları değil de, çünkü onların da her biri alerjen, durumu daha da kötüleştirebilir. İşte karbonat, sirke gibi, eğer sirkenin kokusu sizi rahatsız ediyorsa içerisine lavanta yağı gibi bir bitkisel yağ da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hazırladığınız bir karışımla evinizi temizlemek, polenlerin olmadığı saatlerde evi havalandırmak önemli. Dışarıdan geldiğiniz zaman üzerinizdeki kıyafetleri çıkarıp hemen yıkamak, üzerindeki polenler varsa mantar kalıntıları gitsin diye yine bu durumu engellemek için önemli bir takım tedbirler. Bununla beraber biz size ilaçlar başlıyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu bahsettiğimiz mevsimsel alerjik rinitin aslında kesin bir tedavisi yok. Yani size bir ilaç başlayacağız ve bu hastalığı kökünden çözeceğiz gibi bir durum şu an için maalesef mümkün değil. Peki verdiğimiz ilaçlar neyi sağlıyor? Birincisi Hayat kalitenizi oldukça düşüren bu durumdan kurtulmanız. Kurtulmaktan kastım tabii ki birazcık daha bu semptomların azalması ve buna bağlı sosyal olarak daha rahatlamanız. Bununla birlikte de ortaya çıkabilecek olan komplikasyonların önlenmesi ya da azaltılması, kronik sinüzit gibi, kronik bronşit gibi, alerjik astım gibi gerçekten hayat kalitenizi çok olumsuz yönde etkileyen ve tedavi maliyetleri açısından da oldukça yüksek olan bu durumlardan korunabilmek için biz size tedavi başlıyoruz ve mümkünse 3-4 ay kadar tedaviyi kullanmanızı öneriyoruz. Bunlar genel olarak mevsimsel alerjik rinitte alabileceğiniz önlemler, size verebileceğimiz tedaviler. Bir sonraki videomda da çok mucizevi bir besinden ve birkaç tane takviyeden bahsedeceğim yine bu durum için. Şifayla kalın.